Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz de şükür iyiyiz. Yüzümde bir gülümseme var. Telefonun karşısına geçtim mi ben videoyu başlatmadan telefon kendisi başlatıyor. O da acayip hoşuma gidiyor. Ona gülüyorum. Bugün günlerden pazar arkadaşlar, yarın okul açılıyor. O yüzden çocukların beslenmesine poğaça yapayım dedim. Cepli poğaça yapacağım. Arasına hani üç göz mü ne oluyor herhalde. Birisi bir tarafına peynir, kaşar peyniri, birisine domates, birisine de marul koyuyorlar. Öyle bir internette gördüm. Bir de ben deneyeyim dedim, bakalım nasıl olacak.
Ne bakayım?
Daha bir şey yapmadım anneciğim. Dur, sütümüz burada.
Aa,
Aa, ne oldu? Hadi içeriye git koş. Soğuk burası, yürüyelim.
ben seni izlemek istiyorum.
Ayağına terlik giy gel o zaman, koş kızım. Şöyle sütümü bir ölçeyim, kaç bardak koymuşsun. Öyle rastgele koyduydum. Bir, iki, üç, dört. Biraz daha var. Bu dura dursun. Ben şöyle mayamı da dökeyim. Mayamız aktifleşsin.
Oha!
Dur anneciğim. on dakika bekledim arkadaşlar. Mayamız birazcık kabar kabar oluyor. Ondan sonra daha güzel kabarıyor maya.
Anne göremiyorum.
Tabii bunun içine birazcık da şey atacağız. Şeker atacağız.
Şeker mi?
Hı hı. Bizim çocuklar biraz tatlı sevdiği için şekerini fazla koyuyorum.
Aha.
dört, beş oldu herhalde. Tam da bakmadım ya.
Anne.
Dilan kaçır anneciğim. Karıştırayım şunu şunu.
Güzel kokuyor.
Maya anneciğim daha güzel kokmuyor. Az sonra kokacak. Kaç hele. Bunu bir karıştırayım. Hem şeker erisin hem mayamız aktifleşsin. Bunun içine bir, bir iki bardak da su dökeceğim arkadaşlar. Ondan sonra yoğurmaya başlayacağım. Bu biraz aktifleşsin.
Olsun mu? Bundan mı yapıyorsun?
Bundan yapıyorum anneciğim. Dur. Ben de şuraları toplaya duruyorum. Şuradan sıvı yağımızı çıkartayım.
Sıvı yağ. Sıvı yağ ne yapalım ki?
Sıvı yağını ne yapacağım? İçeceğim. <laughs> Poğaçanın içine kullanacağım kızım, ne yapayım?
Aa, ben hiç sıvı yağı bardağa tutmayı sanmadım.
Gerçekten mi?
Hmm.
Şuradan da unumuzu alayım. Bugün hiç yemek neyi yapmadım arkadaşlar. Dolabımızda zaten yemeklerimiz vardı. Onları ısıttım. Yanına turşu koydum. Ondan sonra yoğurt koydum. Turp doğradım. Sonra domates, soğandır, onları doğradık. Onlardan yedik. Pilavıdır, fasulyesidir. Ondan sonra birkaç bir şey daha vardı. Onlardan yedik. Onlar öyle kal kalmasın dedim. Kalırsa yoksa şey diyor, dökülüyor. Gerçi ben dökmüyorum. Tavuklara döküyorum da tavuklar da birbirinden ibikleşiyorlar. Yiyiveriyorlar hemen birbirlerinin önünde. Evimizdeki yemediğimiz yemekleri iyice yenmez hale geldi mi şöyle iki üç güne, iki günden sonra tavuklara döküyorum. Hiç telef etmiyorum yemekleri. Onlar da tavukların kursağına gidiyor. Geri bize yumurta olarak dönüşüyorlar.
Başka ne gelecek buna? Buna dolaptan yumurta gelecek. Şöyle iki tane de yumurta alayım. Getir Yasin. Çocuklar da irmik helvası yiyorlar arkadaşlar. Yediler daha doğrusu. Yasin getirdi tabağını. Şurada dursun. Mayamız istediğimiz kıvama geldi. Şöyle sıvı yağsını dökeyim. Hepsini yoğurmaya başlayacağım. Önce sıvıları bir karıştırayım, yine geçenki gibi olmasın. Elimi bir şeye bulayıp da sonra diğerini dökmek zorunda kalmayayım. Yumurtamın da sarısını ayırayım. Şöyle beyazını şunun içine. Bunu üstüne sürerken de birkaç damla şöyle bir tatlı kaşığı kadar da üstüne pekmez dökeceğim. Birazcık da sıvı yağ, öyle gayet güzel oluyor. Çok da güzel kızarıyor. Poğaçalarımızın üstü. Bunu da karıştırayım önce. Sonra unumuzu katmaya başlayayım. Şunu şuraya bir kaldırayım. Ne oldu?
Su içeceğim. Su içeceğim.
Oğlum içeride sürahi de var ya su.
Yok yok gitmiş.
Bitmiş mi?
Hı.
Görününce ne oluyor da öyle sünüyor?
Hı.
Tuzumu atmadım arkadaşlar. Tuzunu zaten unun üzerine atacağım şimdi. Mayanın içine kattığında tuz şeyini kesiyor. Kabarmasını önlüyor. Mayanın içine katınca ne oldu?
Yok.
Niye tükürdün geri suyunu?
Tükürmez mi döktüm.
Şöyle yumuşacık bir hamur yoğurdum arkadaşlar. Bunun üstünü kapatayım, içeriye götüreyim. Sofra bezine sarayım sobanın yanına. Yarım saatte gelir mayası. Şöyle bir de üstünü sıvı yağ ile çevirdim. Daha kolay geliyor mayası. Kulenin kenarlarına da tırnaklarım takılıyor hep. Bir gün kırılacak diye korkuyorum tırnağımı. Şuraları var ya hani.
Şöyle hamurumu sobamın dibine koyayım. Yarım saatte gelir mayası. Evimizin içi sıcacık zaten. Sobamız yanıyor. Sobayı yaktım. Altını üstünü kapattım. Evin içi ılık. Şurada dursun.
Ama kafam görünmüyor.
Görünmesin kızım bir. <laughs> Anne de kafam görünmüyor diye.
Hamur hamur hamur.
Çocuklar çizgi film izliyorlar. Şapşal mapşal diyor. Sabaha kadar yağmur yağmış bugün. Seranın ön tarafı tamamen şey etmediğinden, düzelmediğinden şakır şukur ediyor.
Anne Eymen beni yakmaya geliyor.
Yakmaya mı geliyormuş? Şöyle çocukların çarşafını falan yıkadım ben de. Nasıl rüzgar çıktı. Onları toplayayım, ütüleyeyim. Çocukların şeylerine takacağım, yataklarına, yorganlarına.
Ama rüzgardan aşağı düşüyor teyze.
Mandal taktım ya kızım. Ne oldu Yasin?
Abi.
Yasin. <laughs> Yasin'den kaçak oynuyor evin içinde. Hamurumuzun mayasına bakalım bakalım gelmiş mi?
Gelmiş mi anne?
Mayası iyi geldi mi şöyle sallanıyor şeyi. Abu kalkmıyor.
Ne olmuş?
<laughs> Nasıl iyi gelmiş mayası, bak hele taşmaya gelmiş.
Anne niye?
Gördünüz mü arkadaşlar nasıl güzel gelmiş mayası.
Niye böyle şey çok oluyor öyle yapınca?
Dur kızım. Şey, mayayı kattım ya ondan kabarıyor. Kabardı böyle.
Büyük oluyor. Hayır.
He, leğenden taşmaya gelmiş iyice. Bunu bir yoğurayım ondan sonra yapmaya başlayayım.
Anne ben sallayamıyorum.
Eymen çek oğlum. Poğaçamı yapmaya başladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi cepli poğaçalarımın bir, birkaç tanesini yaptım. Şu iki taneyi de yapayım. Onun üstünü kapatayım. Tepsi mayası gelsin. Sonra da diğer şekillerimi vermeye başlayacağım. Şöyle hamurumu açıyorum. Aynı tabak kadar. Üzerine sıvı yağ sürüp dörde katlayacağım. Şu tabağımda da sıvı yağım var. Sıvı yağım bitti tabii ki. Biraz daha sıvı yağ dökeyim buna. Böyle sıvı yağ sürdüm arkadaşlar, arası kolayca açılıyor. Şöyle dörde katlıyorum. Bu pişerken bu aralara açılıyor. Buralara peynirini, ondan sonra marulunu, domatesini, istediğiniz ne varsa onu koyabilirsiniz. Piştikten sonra da gösteririm zaten sizlere. İlk defa yapıyorum arkadaşlar cepli poğaçayı, bakalım nasıl olacak. Zaten genelde benim ilk defa yaptığım şeyler çok güzel oluyor.
Şöyle açayım hamurumuzu. Poğaçalarım pişerken arkadaşlar bir yandan ben de çocukların çarşaflarını sereyim. Şöyle çarşaflarımı, yorganlarının yüzünü hep yıkadıydım bugün. Şu Yasin'inkini bir sereyim önce. Ben iki tane çarşaf takıyorum arkadaşlar her zaman.
Anne yanıyor.
Ne oldu anne? Yanmaz o, pişiyor daha. Ben onu arada sırada bakıp geliyorum ya. Yakar mıyım o kadar uğraştığım poğaçaları? Ne oldu? Dur sobayı ne devirim üstüne dur.
Anne bu benim kafam.
Ha, ben atıyorum sobayı ortada durmasın diye sen geri mi çıkarıyorsun kızım? Aferin.
Bu benim. Atma. Ya.
Heh.
Dur. Bu M S değil mi?
Ana abengilin yat, yastığının yüzü. Yastık yüzleri de şurada. Karman çorman oldu şimdi ya, yatağın üstü karman çorman oldu.
Şunu götür. Bunu at.
Ne kızım?
Şunu koy. Eymen, ikimizin kapağımızı senin babana atmış. Nerede? Çok
Poğaçaya bak hele bir yanmış mı hemen?
olmuş.
Kızarmış mı?
Hı. Ama hı.
Ne oldu?
Güzel.
Attın mı şundan?
İçinden
Neyden? Heye. Üç tane ortada geziyordu. Ben de attım, ne yapayım? Ayağımıza gömüleceğine.
Şuraya mı attın?
Şu küçük deliğini açıvereyim. Ben orasını niye açmadın ta?
Birisi nerede?
Nereden buldun sen geldin sen o kapakları?
Ben oynuyordum. Birisi nerede?
Hepsi içinde.
benim dur.
Onları alma.
Niye?
İşte.
Söyle.
Sor bir değil, söyle bir diyeceğim.
Söyle.
İşte.
Söyle bir ya.
Onlar bir şey değildi lan, bir sus.
Sen
Sus diyorum, anlamıyorum.
açın. Söyle bir koyamıyorum. Anam poğaça istiyorum.
Poğaça mı istiyorsun? Pişti kızım, tamam dur.
Bir tane böyle. Tamam, çok çok
Dur, kaç hele bir şeye bakayım, bir çekil bakayım.
Ne ya?
Gel.
Ha, ucu neredeymiş? Önce şunun ucunu şey diyeyim.
Anne.
Geliyorum.
Bir daha bana poğaça getireyim mi iki tane?
Bir daha sana poğaça getireyim mi iki tane? İki tane mi yiyeceğim?
Hı hı.
Çok mu acıktın?
Hı.
Neyse, ben de acıksın.
Çok sıkıldım.
Çok mu sıkıldın?
Çok sıkıldım.
Gel gel, tablet yok. Tablet bir gün var bir gün yok. Çık haydi. Hadi gidelim, çık.
Nasıl? Ne ya?
Hı?
Ne?
Çarpacağım, dur.
Bu pizza zamanı.
Şöyle poğaçalarım hazır arkadaşlar. Hepsi piştiler. Şunun bir tepsisini yedi çocuklar. Şundan da beş altı tane yediler. Kalanlar bu kadar. Şöyle altları üstleri gayet de güzel pişti. Bu da yeni pişti. Daha yeni çıkardım fırından. İçindeki peynirleri sünmüş. Bunları şöyle şu kabıma koyayım. Sabah da hazırlarım yine domatesten, peynirden, maruldan. Eymen'in okuluna koyarım. Eymen diyordu. Hiç okula götüreceğim beslenme demezdi. Az önce bunu yaptım ya. Dedi anne yarın okula götüreyim bundan diyor. Şunları buna koyayım. Kurumasınlar dışarıda. Şekilleri kaydı ama azıcık. Hafif daha ılıklar, biraz daha soğusunlar. Ağızlarını öyle kapatayım. Şimdi hamur olurlar bunun içinde.
Bir tepsiyi aldı zaten bu. Günaydın arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Kovalarımı doldurdum. Altına bir tane büyük odun koyuyorum her zaman. Üstüne biraz karalı, tezek dediğimiz. Birazcık çıdırgı, birazcık da şu borcaklardan koydum. Bunlar sobayı hemen tutturuveriyor. Bir çakmağı çaktığında hemen tutuyor. Seranın içini sulayacağım. Şu hortumumu çekeyim o tarafa. Suyu da açayım. İndim bir tavuklarıma yem verdim. Sularını verdim. Gel fıstığım gel. Boynunda neydi lan? Tesbih mi taktın? Aynı Şaban'ın kolyesi gibi nasıl sallanıyor. Sallana sallana geliyor. Dün baktım seranın içi bayağı kurumuş. Dün çamurdu buralar, yapamadık bir şey. Yine de çamur duruyor daha. Şu taşları çekeyim de. Artık yarın Soner'le beraber yaparız buranın kapısını. Su birikmiş hep buralara. Şu kuruyanın kaldırıvereyim naylonu. İki günde belli etti hemen soğanlar. Şunlar roka herhalde. Sırayla ektim, yine de karışık kuruşuk çıkmışlar. Seram acayip hoşuma gitti. Nasıl güzel oldu. Şu tarafa da yaparsak tamam. Aç kızım haydi suyumuzu. Çocuğu işe gönder. İş buyur gir arkasından kendin git. Daha yaş gibi duruyor da yine de sulayayım bir üstünden. Şu maydanoz daha geç çıkıyor diğerlerine göre. Daha hiçbir kımıltı yok maydanozda. Şunlar roka. Yo tere mi? Tere herhalde bunlar. Şunlar ıpsanak. Diren açmadın mı? Daha pasta yapıyor. Şuna bak hele bu. Gideyim de kendim açayım bari ben. Ne pastası yapıyor? Doğum günü pastası mı?
Bunlar da sarımsaklarım.
Kapalı. Annem annem ne yapıyor?
Canın annen sera sulamaya gidiyor. Hem suyu açmaz hem de canım annem ne yapıyorsun? Aman sulanmış bile ne şeyi. Bir koy marulaya alsam da onu eksem bari bu tarafa da boş yere.
Annem ıslatmış ayağımı.
Seranın içi sıcak kızım gel. Nasıl sıcak iyi? Aynı bizim ev gibi sıcacık.
Hı hı. Beni ıslatma, üşüdüm zaten.
Seni ıslatmayayım mı?
Baksana. Baksana bir.
Ne?
Yanağıma değ bir.
Dışarısı soğuk kızım esiyor. Hem güneş var hem esiyor hava.
Yanağıma değ bir. Yanağıma değ.
Dur şu hortum kaçıyor diyeceğim. Bakayım. Ama kızımın yanakları donmuş. Bir makas alalım.
Annemin telefonda suyun suyunu kesmiş adam bıçakla.
Suyu mu?
Suyunun arkadakini.
Hangi suyu kızım? Suyu da çok açmışsın.
Elindeki hortumun o suyunu kesmiş. Biz yapamayız.
En nazlı maydanoz. Aynı Dilan gibi nazlı. Toprağın altından çıkamadı bir.
Ya da yap. Suya gelmiyor. Lan ıslatma beni ya.
Hani kız ıslattı.
Islatacak şimdi. Anne.
Dilan hortumu çekil azıcık Dilan.